Bugün sizlerle beraber bazılarımızın bildiği, bazılarımızın bilmediği olan Google'daki yazı tura oyununu açıyoruz arkadaşlar. Evet. Bence tura arkadaşlar. Yazı çıktı. Tam yazı diyorum. Tura çıktı. Tura diyorum. Yazı çıksın. Arkadaşlar yazı çıkana kadar <laughs> videoyu uzatacağım. Evet. Arkadaşlar bu vallahi yazı çıkmıyor. Kendinize iyi bakın. Dur bir dakika. Ha, yazı çıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun devamını getireceğiz. Atıp abone olmayı arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yani abonemiz az. Destek yapın arkadaşlar. Destek destek. Tam destek.